Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı cumalar dilerim. Hepinizin cuması mübarek olsun. Bugün 29 Ocak 2021 günlerden cuma, saatlerimiz 13.46'yı gösteriyor. Hepinize çok güzel bir gün temenni ederim. Ve şansınızın da bol olduğu, bol bereketli, bol kazançlı bir gün olsun sevgili yarışseverler. Arkadaşlar bugün 29 Ocak 2021 Cuma günü gündüz programı Kocaeli Kartepe Hipodromu'nda koşulacak altı koşuluk programla start alacak. Burada bir altılı ganyan analizimiz olacak. Yine akşam yarışları İzmir Şirinyer Hipodromu'nda koşulacak alt koşuluk programla tamamlanacak. Öncelikle Kocaeli at yarışları analizlerimizle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden önce yine kısa bir açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımız özellikle şöyle bir ifade kullanmış. Abi tahminlerinde sağdan gelen haberleri yansıtırsan kanalınıza abone olurum demiş. Arkadaşlar sağdan her gün haber geliyor. Gerek at sahibi arkadaşlarımız, gerek seyis arkadaşlarımız, gerek idman jokey arkadaşlarımız var ve her gün inanır mısınız bana onlarca, bazen yüzlerce haber istemeden geliyor. Yani bana otomatik olarak mesaj atıyorlar. Ben genelde tüyoya inanan bir insan değilim. O yüzden WhatsApp grubumuza bunu bugüne kadar çok yansıtmadım sevgili yarışseverler, ama şunu ifade edeceğim. Ben at yarışında emeğe inanan, yani takibe inanan bir insanım. Yani at yarışının gerek at sahibi, gerek seyis, gerek jokeylerin bilmediğine inanıyorum. Çünkü yanımda jokey arkadaşlarımız belki 500 lira, 1000 lira altılı yapıyorlar. Onlar dahi altılıyı bulamıyorlar. Ben at yarışında çok sıkı takibin sonuç getireceğine inanıyorum. Yani sıkı çalışmanın sonuç getireceğine inanıyorum. Ama özellikle sağdan gelen haberleri yansıtırsan WhatsApp grubumuza abone olurum dedi bir arkadaşım. Bundan sonra WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin haricinde sağdan gelen bilgileri de yine ayrı bir analiz olarak sizlere yansıtacağım arkadaşlar. Eğer sizler de ücretli WhatsApp grubumuza katılmak istiyorsanız, dahil olmak istiyorsanız videonun altında bulunan yorumlar kısmına isim, soy isim ve telefon numarası bilgilerini bırakabilirsiniz. Ya da okangunertv@gmail.com adresine telefon numarası bilgilerini atabilirsiniz. Grubumuz ücretlidir arkadaşlar. Eğer katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa telefon numarası bilgilerini bırakabilirler diyerek ben hızlı bir şekilde, bugün geç kaldım arkadaşlar, Kocaeli at yarışları analizlerimi sunacağım. Arkadaşlar Kocaeli'de altı koşuluk program var. Altılı Ganyan'ın ilk ayağı programın birinci koşusu 4 yaşlı Arap safkanlarının 1100-1700 mesafe kum pistte koşulacak maiden yarışı.
Bu yarışta öncelikli ismim 9 numara Zekai Bey. Biraz löp safkan gibi duruyor ama rakiplerine baktım. Rakiplerinden çok ön plana çıkacak safkan yok. Bugün öncelikle 9 numara Zekai Bey'in ben etkili koşmasını bekliyorum. Bugün birinci şanslı isim olarak önereceğim. Yine 7 numaralı Özgür Kafkas. Bu grupta 9 numara Zekai Bey'in kötü koşması durumunda devreye girecek isimdir. Yine ben burada 3 numaralı Deli Divane, özellikle son yarışında dördüncüler giriş aksiyonlarını beğendim. Yani burayı ben 9, 7 ve 3 şeklinde değerlendirebilirim. Ama geniş oynayan, kurgusu geniş olan arkadaşlarıma sırasıyla tuttuğum safkanları söyleyeceğim. 6 numaralı Ömer Şah yine tuttuğum safkanlar arasında, yine 2 numaralı Çörekçi bence kumda kapalı kutu bir safkan ve 10 numaralı Dilcan isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilir. Ve Altıgan ikinci ayağında yine 3 numaralı Sinyor Deniz son yarışında özellikle handikap 14 yarışta 62,5 kiloyla çok rahat bir yarış çıkardı. Bugün benim birinci şanslı safkanım olacak. Yine son yarışında özellikle dördüncüler girişte kendini parçalayan, koşmak için aksiyon yapan bir safkan gördüm. Akdağ Fırtınası, o 6 numaralı Akdağ Fırtınası'ndan bahsediyorum. O gün de üzerine Görkem Özçelik arkadaşımız biniyordu. Bugün 6 numaralı Akdağ Fırtınası da 3 numaralı Sinyor Deniz'in hata yapması durumunda çok etkili koşacak isimdir. Yine 10 numaralı Coral Rose kalitesine güvendiğim bir isim. Yani buraya 3 safkanla değerlendireceksek 3, 6, 10 şeklinde değerlendirebiliriz. Yine bütçe durumumuza göre bu mesafeleri iyi koşan 9 numaralı Alija, 7 numaralı Beyzadem ve 1 numaralı Brave Prince isimli safkanlar burada etkili olabilecek isimlerdir. Ve Altıgan 3. ayağında 7 numaralı Sinoplu Merve benim ilk şanslı safkanım olacak. Yine 1 numaralı Berengül, 3 numaralı Göldem ve 2 numaralı Fanizan sırasıyla bu koşuda değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Altıgan'ın 4. ayağında ben 5 numaralı Latika gruptan biraz daha kaliteli görüyorum. Yine 1 numaralı Ayza ve 2 numaralı Rio Blandi isimli safkanlar bu grupta etkili olacak isimlerdir diyorum. Burayı 3 safkanla değerlendireceğim. Altıgan'ın 5. ayağında 2 numaralı Anaxinamon isimli safkanı banko isim olarak yazacağım. Ve son ayakta kapanış koşusunda da 7 numaralı Hasan abi özellikle son yarışında sonlarda adeta uçarak geliyordu. İlerleyen yaşına rağmen, 10 yaşına rağmen sonlarda çok büyük depar attı sevgili yarışseverler. Yine 8 numaralı Cahit abi ekürü koşma avantajıyla bu grupta etkili olmasını beklediğim isim. 4 numaralı Uçan Karaca, 5 numaralı Rüzgar Fırtınası ve 11 numaralı Babaların Babası bu grupta sırasıyla tuttuğum isimlerdir. Hepinize bol şanslar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın.